Sen.
Evet. Halhalamın sesini duymadın mı yoksa?
Artık gözlerim görüyor. O sesle işim yok. Senin de olmasın.
Ee, Canvi ile Bumi diyor ki şey, yeni yılda herkes bir karar alırmış. Şey, ka- ka- karar, hayır hayır hayır, ka- karar değil şey, neydi o kelime?
Hey, dilek hakkı. Yeni yılda herkes bir dilek tutar. Yeni yıl dileği.
Evet evet, şey ben düşündüm de Rajeev, aslında yeni yılda sen ve ben birlikte bir şeyler yaparız.
Ben yeni yılda hiçbir dilek tutmak istemiyorum. Yeni yılda yaşamak istemiyorum. Üç yılda yaşamadıklarımı yaşamak istiyorum. Aynı tarz, aynı tavır, aynı gurur, aynı akım. Artık her şeyi geri almak istiyorum. Hepsini geri istiyorum. Her şeyi geri alacağım.
Evet, neden olmasın?
Hmm. Rajeev Chandel geri döndü. <laughs>
Ee, sen uyuyamıyor musun? Şarkı söyleyeyim mi sana? Eskiden söylediğim gibi.
Buna gerek yok. Üç yıldaki hiçbir şarkıyı duymak istemiyorum. Neyse ben uyuyorum.
<laughs> Hemen uyudun mu?
Hı.
Yoksa rüyanda mı konuşuyorsun? Üç yıl önce rüyanda
Hmm. Hey, bu da ne? Kaldır şunu. Zaten çok sıcak. Üç yıl önce...
battaniye kullanmıyor muydun?
Hmm.
Sorun değil. Yeni seni tanıdıkça üç yıl önceki Rajiv'i a, a, daha iyi anlayacağım.
Hmm.
Üç yıl önce Rajeev kesin böyle uyuyor olmalı. <laughs> Çok önemli Kuhu. Üç yıl önceki Rajeev'i iyi tanıman gerekiyor. Ancak o zaman hayatımın geri kalanını Rajeev'le geçirebilirim. Sorun değil. Bu benim yararıma. Şimdi Rajeev'le üç yıl daha kazanacağım.
इस प्रेम के पथ पे चल के बैराग सुमन ने पाया, जहाँ आनी तो थी बहारी, अब है पतझड़ का साया। अब प्यार की रोशनी है
Ben de Rajeev'le birlikte kaybettiği yılları yaşayacağım.
का अंधेरा, शायद रूठा है मुझसे मेरे प्यार का वो सवेरा। क्या भूल हुई है कुछ समझ ना आए, पल पल क्यों बिरहा मोहे तड़पाए। खुशियाँ सब लौट गई मन में आई के, तो से नैना मिलाए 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 के।
Nereye gidiyorsun?
Uyumaya.
Gitmene gerek yok. Gel yatakta uyu. İyi olana kadar yatakta uyuyacaksın.
Burada ne yapıyorsun canım? Senin Rajeev'in nerede?
O odada üç yıl önceki tarzıyla uyuyor.
Üç yıl önceki tarz nasıl?
Var ya hala, o çok rahat bir şekilde uyuyor. Yani üç yılda çektiği acıları bu şekilde yaparak telafi etmeye çalışıyor.
Eski yaşam tarzı mı?
Evet.
Aman tanrım yani.
Niye öyle dedin? Ne oldu? Yani o üç yıl önce nasıldı ve nasıl yaşıyordu? Söyle bana. O nasıl biriydi? Söyle hadi hala.
He, senin Rajeev'in bambaşkaydı. Rüzgar gibi bağımsız, umursamaz bir yapıdaydı. Kuş gibi uçuyordu. Gökyüzünden daha özgürdü. Ne zamanı önemserdi ne de herhangi birini. Yani onun hayatında tek bir ilkesi vardı. Ye, iç, gez, mutlu ol. Bu.
Vay canına. Harikaymış. Hala, gözleri açıldıktan sonra gördüm ki umursamaz bir tavırla konuşuyor. Çok hayat dolu biri, özgür bir yapısı var. Bir karar verdim. Şimdi Rajeev'in telafi etmek istediği o üç yılda ona destek olacağım. Nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşayacak. Ve Kuhu da her zaman onun yanında olacak. Evet hala.
Hey, nereye?
Ah!
Dur bakayım. Nereye böyle?
Ah! Bumi ile dışarı. Çünkü bugün Rajeev'in en sevdiği yemeği alacağım. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.